Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 25 Mayıs Salı günü akşam 21.45 sularındayız. Ve yine sizlerle beraber bugünkü son videomuzda dolar analiziyle kısa vadede trend analizini yapacağız yine. Dünkü yine özeti okuduktan sonra bugünkü duruma bakacağız. Dolarda çok hafif bir yükseliş trendi devam ediyor. Yatay bir seyir içerisindeyiz. 2-3 gün daha bu şekilde devam edebiliriz diye yazmıştık ve özet kısmında da dolar TL'de hafif yükseliş trendi 8.38 üzerinde kaldıkça ümitlerini devam ettirir. 8.43 direnç olmaya devam ediyor. Dolar endeksi ve Amerikan 10 yıllıklarında zayıf olduğunu, bu yüzden çok fazla yukarı doğru bir potansiyel oluşmadığını sizlere aktarmıştık arkadaşlar. Şimdi madem dolar endeksinden bahsettik, isterseniz oradan başlayalım ve sonrasında bugünkü dolar tarafını inceleyelim. Evet, bugünkü duruma baktığımızda dolar endeksinde yine çok düşük noktalara gittiğini görüyoruz. Amerikan 10 yıllıklarına baktığımızda ise evet, Amerikan 10 yıllıklarını açtığımızda arkadaşlar burada çok sert bir düşüş meydana geldiğini görüyoruz. Yani burada değişik bir durum var. 1.58'ler gelebilir demiştik dünkü analizde hatırlarsanız. Bugün onun da altına giderek 1.56'lara geldi. Ve burada da düşüş trendi halen devam ediyor. Önemli bir nokta tabii ki 1.52 seviyesinden bakalım destek bulabilecek mi? Yani işin ilginci anlatmak istediğim arkadaşlar, şimdi tekrardan dolar TL grafiğine dönersek buradaki hareket aslında bizim iç piyasalardan kaynaklanan bir durum olduğunu Twitter sayfamda da bugün bahsetmiştim. Aslında bugünkü hareketin yurt dışından değil daha çoğunlukla sanki iç kaynaklı, yurt içi kaynaklıymış gibi geldi bana diye sizlere bahsetmiştik. Doktor Finansal Teknik Twitter sayfamızdan da tweetimizi yazmıştık. Şimdi buradaki yükselişin sebebini bilemeyiz arkadaşlar, bilmiyorum. Yani burada bir para ödemesi olabilir, ülkenin ödemesi gereken özel sektörü veya devletin kısa vadede. Onun günü gelmiştir. Ne bileyim bir siyasi kriz vardır biliyorsunuz arkadaşlar, son günlerde bazı şeyler hareketli. Ondan olmuş olabilir. Veya faiz borçlanması, pardon, tahvil borçlanması yapılacaktır. Elimizde yeterince nakit yoktur. Bu sebeple dolara talep artmıştır vesaire vesaire. Bu şekilde ben iç piyasadan kaynaklandığını düşünüyorum bu yükselişin. O yüzden bizim ufak bir yükseliş trendi olduğunu ne zaman 8.40'dan bir yükseliş trendi olduğunu ne zaman anlatmıştık arkadaşlar? Yaklaşık bundan 19 Mayıs tarihinde ve 6 gün öncesinden bahsetmiştik. Sonrasında da yatay bir seyir içerisine girmişti. Bakın burada 4 gün boyunca acaba dedik 8.40 yükselişi hatalı mı olacak diye soru işareti karşımıza çıkmıştı ama yine de çok şükür arkadaşlar şu an için sinyalimiz bir bozulmaya girmedi ve devam ediyor.
Bir de şöyle bir durum vardı. 19 Mayıs'ta bu yükseliş trendi bizim analiz sistemimize göre 8.40'dan başlamıştı. Tatil günü olduğu için mi acaba bugün bu gibi durumlarda hatalı olabilir mi diye düşünmüştüm ama şu anki harekete baktığımızda başarılı bir şekilde devam ediyor. 8.48'lere geldik ve daha üstünde zorlamaya devam ediyoruz ve şimdi trend durumunu inceleyelim. Trend durumuna baktığımızda, indikatörler açısından baktığımızda arkadaşlar burada ben açıkçası 1-2 gün daha burada bu şekilde hareketin devam etmesini bekliyordum. Çünkü hem dolar endeksinde hem Amerikan 10 yıllıklarında hareket aşağı doğru gidiyordu. Yurt içinde de bir olay olmazsa bu şekilde böyle devam ederiz diye düşünüyordum. Ancak bugünkü harekete baktığımızda şu yatay hareketin, bakın burada bir yatay hareket var. Şurada 19 Mayıs tarihinde 8.40'tan bir yükseliş sinyali gelmişti ve sonrasında da şu an o yatay hareket bozulmuş durumda. Şu an için sabreden arkadaşlar 8.40'tan veya birazcık daha altlarından maliyet yapan arkadaşlar burada yukarıları doğru karlarını almış durumdalar 8.48 noktasında. Ama burada 8.47'lerde arkadaşlar bir direnç olduğunu öncelikle bir hatırlatmak istiyorum. Önce korkutup sonrasında da sorun olmadığını ve burada da 8.42 üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini sizlere anlatarak buradaki durumunda halen şu an için stabil olduğunu, bir sorun yaratmadığını bizlere gösteriyor diye düşünüyorum. 8.42-8.43 üzerinde kaldıkça dolar TL'de hedef 8.51 seviyesi olacaktır diye düşünüyorum. Ve sonrasında da bir sonraki hedefimde yine şu trendi, üçgen trendini takip ettiğimizde karşımıza çıkan seviyede burada da 8.58, 8.59 pardon 8.55 bölgesi var diye konuşmuştuk. O 8.55'lerde ay sonu veya arkadaşlar gelecek ayın başında yani 3 Haziran tarihlerinde gelme ihtimalinin olduğunu düşünmekteyim. Yani tabii ki koşulumuz var burada. Koşulumuz ne arkadaşlar? Bugün için 8.42 8.43 üzerinde kalmak. Bu durumda da 3 Haziran'a kadar 8.55'lerin gelme potansiyeli bulunmakta ve burada da ana trendin de şu üçgen içerisinde kaldığını daha önce de aktarmıştık. O şekilde de devam ediyoruz. Birazcık da şunu düzeltelim. Evet, bu kanal içerisinde hareketimiz devam ediyor ve bu belirttiğimiz koşul içerisinde de kaldığımız sürece de yukarı doğru devam edeceğini yatırım tavsiyesi olmadan sizlere aktarabiliriz. Peki şimdi dolar endeksine baktık. Amerika 10 yıllıklarına baktık. Eğer orada bir toparlama olursa tabii ki bu da dolar TL'yi daha çok götürecektir. Ancak şu an orada bir sakin bir görünüm var. Hatta aşağı görünümlü bir durum var. Peki Euro USD'ye bakalım arkadaşlar. Euro USD'de çok iyi bir durum olması lazım değil mi? Çünkü dolar endeksinde sürekli aşağı doğru gidiyorken burada da Euro'nun dolara göre daha iyi getiri getirmesi normaldir. Ve Euro Türk Lirası'nda doğal olarak öyle. Onu da açalım. Euro Türk Lirası'nı açtığımızda Evet, buradaki grafiğe de baktığımızda arkadaşlar şöyle bir durum var. Yaklaşalım. Evet, burada birazcık daha farklı bir durum ben gözlemledim. Şöyle bir üçgen yapısının da burada kırılarak yukarı doğru taştığını ve şu üçgen yüksekliği kadar da acaba yukarı gidebilir miyiz diye benim aklımda bir soru işareti oluştu. Bu durumda da 10.5'lar karşımıza çıkma ihtimali var. Yani Euro TL rekor kırmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor. Burada da yine trend analizi yaptığımızda da şöyle bir bakalım. Evet, en azından arkadaşlar bizim 10.50'leri yine Haziran başlarında görme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Peki daha fazla uzatmadan şöyle bir sterline de bakalım. Sonrasında bir de borsaya bakacağız. Çünkü borsada bugün büyük bir çöküş meydana geldi. Onun durumunu analiz edeceğiz. Sterlin tarafında da arkadaşlar burada 12 TL'ye doğru giden bir hareketi gözlemliyoruz. Yakın zamanda da test etmesi mümkün gözüküyor. Peki şimdi özetimizi yapalım. Dolar TL'de 8.42 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Dolarda 8.40'lardan pozisyon açıp sabreden kazandı diyebiliriz. Destek dirençleri de 8.42, 8.41, 8.37. Direnç noktasında da 8.47, eğer yine o noktanın altında kalırız diye düşünüyorum. 8.51, 8.55, 8.59 seviyelerini yazabiliriz. Peki arkadaşlar yine kısa ve öz şekilde özetimizi yaptık ve son olarak şimdi borsa tarafına bir bakalım. Borsa tarafına baktığımızda arkadaşlar bizim için çok önemli bir nokta vardı. Takip edenler bilir, 146.600 seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor ve bu mor ortalamayla beraber çakışıyor demiştik. O noktaya geldikten sonra arkadaşlar burada bir dirençle karşılaştık. Eğer bu direnci aşsaydık yeniden borsanın iyi günlerine doğru bir hareket edebiliriz demiştik. O iyi günlere geçmemiz için koşulda bizim bu noktada şöyle bir durum vardı. Şunu temizleyeyim, olmadı bu tabii ki. Şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Bakın burada bir direnç noktası vardı. Bu direnç noktası eğer aşılabilseydi Şöyle daha hassas bir şekilde gösterelim. Eğer aşılabilseydi arkadaşlar burada tekrardan güvenli tarafa doğru bir geçiş olacaktı. Burada da engel 146.500'ler civarında olduğunu anlatmıştık. Ve o noktadan da bakın tekrardan geri döndük. Çok sert bir düşüş var. Bu düşüşün sebebini tabii ki yorumlamak zor ama ben teknik açıdan şunu söyleyebilirim. 146 binleri geçemeyen borsa demek ki geçemiyorum. Ben burada artık satışı yaparım, cebime malı doldururum, giderim mantığıyla büyük yatırımcı buradan çıkmış olabilir arkadaşlar. Bu şekilde açıklayabiliriz. Burada önemli bir destek vardı. Bunu yine Twitter sayfamızdan da bahsetmiştik. 141 binler kırıldı. Dolayısıyla daha kötü tarafa doğru gidiyoruz diye düşünüyorum. 138 bin ve 136 binlerde önemli bir destek var. İşin kötüsü şöyle bir baktığımızda aylık bazda da grafik bozuldu. Tekrardan yükseliş trendine girme ihtimalimiz şu an için ortadan kalktı. Haftalık bazda düşüş trendine girmek üzereyiz arkadaşlar. Onu da şöyle söyleyeyim. 142 bin, 143 bin seviyesinin altında, 142.500 seviyesinin altında kapatırsak biz haftalık bazda düşüş trendine gireriz diye düşünüyorum. Tekrardan bakın şu şekilde bir hareket karşımıza çıkabilir ve bu hareketle beraber de 120 binlere doğru giden bir yol uzun vadede umarım karşımıza çıkmaz diyelim arkadaşlar. Peki şimdi tekrardan dolar TL grafiğini açalım. Dolar TL grafiğini açtıktan sonra özeti gösterelim ve videomuzu burada yavaş yavaş bitirelim. Son olarak da yine teknik analiz eğitim setimize katılmak isteyen arkadaşlar için son tarih bu dönem için arkadaşlar 30 Haziran. Yine katılmak isterseniz arkadaşlar buradaki mail adresini boş da olsa bir mail atabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.